benim diyor kocam fasık. Evlenirken ben de öyleydim. Ama ben diyor işte kitapları, tavsiye ettiğiniz kitapları okuyarak, Osman Ünlü hocamızı dinleyerek, Türkiye Gazetesi'ne de abone olarak elhamdülillah diyor hidayeti buldum. Ama diyor kocamda herhangi bir değişiklik yok. Ama diyor bir hadis-i şerifte fasıkla evlenen kadını allah Teala merhamet etmeyecek diye bildiriliyor. Bu durumda ben ne yapacağım şimdi? O başlangıçta. ...başlangıçta fasık olduğunu bilerek aynı şekilde evlenirse öyle. Ama başlangıçta ben de fasıktım diyor. Tamam mı? Bilmiyordu zaten. Bilmiyordu. Mevzuyu. E şimdi çoluk çocuk sahibi de oldu. Onu terk etmesi uygun değil. Dua etmeye devam edecek. Belki de o adamın hidayeti e, hanımı vasıtasıyla olacak. E şimdi o adam eğer hidayete ermiş olsa hanımına teşekkür edecek. Niye? Çünkü kendisi o hanıma dini öğretmekle mükellefti. allah Teala onun hesabını ondan soracak. Erkeğin hesabını hanımından sormayacak ama hanımınkini kocasından soracak. Teşekkür etmesi gerekir. Ya benim yapmam gerekeni işte Tegeret Efem, Türkiye Gazetesi bu kitaplar yapmışlar. Bunları kim hazırladı yaptıysa Allah-u Teala onlardan razı olsun sana da teşekkür ederiz demesi gerekir. E bazıları yok işte bana izledin canım onları yapmayacağım falan diye böyle soğan erkekleri de var. Allah Teala onlara da anlayış versin, hidayet versin. Sabırlı olsun, istiğfara devam etsin. Beş vakit namazının arkasına dua etsin. Rabbim hidayet nasip etsin inşallah. Teala. Amin. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. Biz de teşekkür ederiz efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.